Arkadaşlar merhaba. Bugün Spider-Man oynuyoruz. Çok güzel çekiyoruz. Ana. Çok güzel çekiyoruz. Bu siz girmeden çok beğendim arkadaşlar. Girdiğimde hem iki tane oynadım, iki tane kıyafet aldım arkadaşlar. Arkadaşlarınıza eklediğinde 250 nakit veriyor arkadaşlar. Benim bedava kıyafet de veriyor yani. Arkadaşlar ama güzelmiş ha. Spider-Man. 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 Bu Spider-Man.
Alperen odana gider misin? Odana git.
Spider-Man. Spider-Man.
Kitaplarını çekmecenin
Spider-Man. Spider-Man.
çantalarını yıkayacağım.
Spider-Man. Spider-Man. Arkadaşlar Spider-Man dedim. Ablam bana bağırdı. Dur arkadaşlarımı davet edeyim yine. Tuğba'yı da davet ettim arkadaşlar. Kuzenim o benim. Yüksel'i alayım onu. Arkadaşlar veriyordu. Verin davet paramı verin. Arkadaşlar vermedi. Basıyorum şu an. Vermese vermesin, ben paramı aldım. Dur. Şuradan bir kız kıyafet verdim. Bu biraz kötüymüş. Şuna bir bakayım. Ha bu güzel. 500. Aa, bu çok pahalıymış. Arkadaşlar biraz hastayım da. Bir daha arkadaşlar geçmiş olsun yazabilirsiniz yorumlara. Hastayım gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Benim arkadaşım bizi geçiyor. Arkadaşlar bayanın abonene, su aboneye kıralım. Arkadaşlar çok şey yapıyorum ama yapıyorum. Benim arkadaşım geçiyor, dalga geçiyor. Siz abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar.
Spider-Man, Spider-Man. 500 lira lazım bana. O zaman pizzacılık yapacağım. Ama kendime dönmem lazım. Kullanarak böyle arkadaşlar. Çünkü bizi tanımaması lazım. Nasıl değil? Böyle pizzacı. Pizza satın al. Yok kal. Aa, ben bir satın alayım. Pizza veriyor mu? Mesela ben bir dilimini alalım. Bitmiyor ha, sınırsız. Ha bitmiş ya, sınırsızıymış. Ama güzel kuvvet ver bize. Arkadaşlar biliyorsunuz Miles Morales'ta Spider-Man, bu normal Spider-Man aslında da ya. Ne? Aa, dondu. Hadi be. Ha, güzeldi. Duvar. Ya bu ne oluyor buna? Arkadaşlar reset yapacağım. Şunu bir getireyim. Ama böyle çözmüyor. Arkadaşlar bozuldu ya. Hadi. Evet. Anam çözmüyor. Arkadaşlar nasıl bak? Aa, çekmeyi bile bu. Arkadaşlar bu ne? Nasıl gideceğim ya? Bunu o yapmadan yapamam ya. Dur kıyafetimi yok ya. Şuradaydı. Kullanarak belki düzeltebiliriz. Aha düzeldi. O sonunda düzeldi o. Baba Miles ama şey gitti.
Arkadaşlar vallahi gitti mi gitti. O zaman reset yapalım. Boşuna şey yapmayalım. Arkadaşlar üstüne bak, çok güzel ha. Ben bunu her zaman oynarım. Yan tarafı, yan tarafı çok gittin, çok çok gittin. Şöyle bir tane pizza alacağım. Bir tane daha. Hı. Şimdi bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Sonra evime gidip oturup yiyeceğim arkadaşlar. Ne kadar mantıklıyım değil mi? Tamam gittim gittim gittim. Çok gittim çok gittim. Tırman. Oo, takla atarak tırmandım adayı. Ne? Burada mı? Buradaymış. Allah düştüm ya. Su iki. Su. Hadi tırmanırız. Oo, tırmandık. Biz nerede oturuyoruz? Diğer ev daha güzeldi. Milas boğunu. Böyle bir bak vardı burada. Şey girme. Bu kapının içine girdim de sıkıştıydım bir kez. Onu yapacaktım. Ya olmadı ya, olsun. Oh, oldu. Aa, ama onu Miras board'unda denemesi. Burada denemedim. Envantere kullanayım. Düzeldi. Ha. Şu kapının girişi. Gir hadi girersin. Girmiyor. Girmiyor. Reset yaptım hiç. Pizza yemedim ki ben. Param gitti. Herhalde. Arkadaşlar anladım. Ölmedim de hem de ya.
Kum adam yine ölmek istiyor. Ama ben ya süresi dolsana. Aa bak, bunun içinde böyle yaptığınızda arkadaşlar gerçekçi gibi ha. Envanter. Pizza gitti. Pizza boss'una para verdim ya. Eve gittim herhalde yok oluyor. Ya ben sana gelmedim. O kum adam bu. Böyle çok vuruyor. Hehe. Dur hem envanterim yok ki. Sen lan bu ne? Arkadaşlar nasıl öldü? Ha buraya ölmüştüm arkadaşlar o yüzden. Nakitim vermedi arkadaşlar. Davet ettim, nakitim vermedi. Herhalde bir kez oluyordu. Şu örümcek adamı satın almak istiyorum ben. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Saat videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Herkese güle güle ve bay bay.